Ben Zekiye Bozdağ, kardeşim Süleyman Çetinkaya için buradayım. Ee, ben bugün çok üzgün, çok hani şey, benim kardeşim bugün yıl dönümüdür. Benim kardeşim otuz Ağustos'ta kandırıp dağa gönderildi. üç yıl bitiyor, dördüncü yıla giriyoruz biz buradan. Biz kesinlikle ayrılmıyoruz. Ben bu kardeşimi onlardan almayana kadar da kalkmayacağım buradan. Ben kardeşime sesleniyorum, gel teslim ol. Bak bugün tam üç bitiyor, dördüncü yıla giriyoruz. dört, üç yıldır sen yoksun yanımızda. Biz seni çok özledik. Biz seni bekliyoruz. Her ne olursa ol, gel teslim ol.
Yaklaşık beş yıldır evladıma hasret kaldım. H D P il binasının önünde de dördüncü yıla gireceğiz. Biz anneler yılmayacağız, biz vazgeçmeyeceğiz. Evlatlarımızı istiyoruz. Evlatlarımızı kaybettiğimiz yerde arıyoruz. Biz evlatlarımızı son nefesimize kadar arayacağız. İnşallah P K K ve H D P'den kurtaracağız. O katillerden, o zalimlerden alacağız evlatlarımızı.